Çocukluğum, hasretim. Küçük, iki odalı bir eve sığardı. Şimdi hasretim olan o en güzel günler. Güneş ufuktan nice umutla doğardı. Şimdi hasretim olan o en özel günler. Evimizin önünde uzanan bir sokak. Küçücük gözlerle gelip gidene bak. Akşama dek koştuğumuz yerler toz, toprak. Şimdi hasretim olan o en güzel günler. Huzuru annemin gözlerinde bulurdum. Hikmeti babamın sözlerinde bulurdum. Sevgiyi ailemin özlerinde bulurdum. Şimdi hasretim olan o en özel günler. Yere çömelirdik ya Bismillah diyerek. Şükredip dururduk soğan ekmek yiyerek. Daha mutluyduk yamalı mintan giyerek. Şimdi hasretim olan o en güzel günler. Başımıza taç yapardık tüm nimetleri. Sabırla aşardık dertleri, zahmetleri. Arıyorum menfaatsiz muhabbetleri. Şimdi hasretim olan o en özel günler. Çocukça, masumca hayallerimiz vardı. Niye büyüdük ki? Büyüyecek ne vardı? Ah ah! Yine beni hüzün ve efkar sardı. Şimdi hasretim olan o en güzel günler. Bir boşluk içinde hala izi, eseri. Dünyada hiçbir şey dolduramaz ki o yeri. Biliyorum, biliyorum gelmeyecek geri. Şimdi hasretim olan o en özel günler. Ne söylesem de boş, boş, basıyor karanlık. Gönlüm kırık, kalbim mahzun, içim viranlık. Bir mucize olsa da tekrar yaşasam bir anlık. Şimdi hasretim olan o en özel günler. Şimdi hasretim olan o en güzel günler.